Hadi Seyret kanalına hepiniz hoş geldiniz. iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılının birinci dönemin tamamlanmasına çok az bir zaman kaldı. Tabii ki öğrencilerimiz karnelerini merakla beklemektedirler. Bizler de öğrencilerimizin derslerde öğrendiği Excel programını kullanarak kendi karne hesaplarını yapmalarını ve takdir veya teşekkür alacaklarını hesaplamalarını istiyoruz. Bunun için öncelikle ders saati toplamına ihtiyacımız var. Aslında en sonda yapabiliriz ama sol taraftan başlayalım. F X'e geliyoruz. Toplayı seçiyoruz ve tamam diyoruz. B ikiden B on dörde kadar toplamasını istiyoruz. Bu yüzden B iki iki nokta üst üste B on dört yazıyoruz. Ya da şu şekilde seçerek, özür dilerim, şurayı silmemiz gerekiyordu. Şu şekilde seçerek B iki, B on dördü oluşturuyoruz. Tamam diyoruz. Ortaokullarımızda zaten otuz beş saat ders saatimiz vardır. Burada da gördüğümüz gibi. Ortalamayı bulurken ise eskiden şu şekilde bulunuyordu. Yazılılar ve sözlüler bir şekilde toplanıyordu. Daha sonra kaç parça notumuz varsa ona bölünüyordu. Yani diyelim ki iki yazılımız, üç sözlümüz var diyelim. Hepsini topluyoruz ve beşe bölüyorduk. Ancak biraz değişti düzenimiz. Şimdi sözlü notumuzun ortalaması alınıyor ki ben buraya ortalamasını olarak düşündüğüm bir not yazdım. O ortalamayla birinci yazılı, ikinci yazılı toplanıyor ve üçe bölünüyor. Bundan dolayı biz birinci yazılı, ikinci yazılı ve sözlümüzün ortalamasını kabul edeceğimiz rastgele notlar yazdık. Ortalamayı da bu şek-, şu şekilde buluyoruz. Nereye bulmak istiyorsak oraya tıklıyoruz ki buraya bulmak istiyoruz. F X diyoruz. Ortalamayı seçiyoruz. Tamam diyoruz. D ikiden F ikiye kadar ortalama almasını istiyoruz. Yani D iki iki nokta üst üste F iki. Şunu karıştırmayalım kesinlikle. Araya eğer noktalı virgül koyarsanız sadece D iki ve F ikiyi bulur. Bu yüzden iki nokta üst üste koyulmak zorundadır. Tamam diyoruz. Ortalamamız seksen iki çıktı. Türkçe ortalamamız. Diğerlerine tek tek yazmaktansa kutucuğumuzun hemen alt kısmında bir şu şekilde geldiğimiz zaman bir artı işareti çıkacaktır. Buna tıklıyoruz ve aşağıya doğru sürüklüyoruz. Gördüğünüz gibi tüm derslerimizin ortalamasını buldu. Kontrol etmemiz gerekirse D iki F iki, D üç F üç gördüğünüz gibi her biri otomatik olarak hesaplandı.
Daha sonra saat çarpı ortalama diye yazdığımız bir başlık var burada. Yani şu demektir. Ders saatimiz çarpı ortalamamız. Hemen onu yapalım. Bunu istersek formülden çarpım formülünü kullanarak otomatik olarak kullanabiliriz. Ya da şuraya eşittirle başlayıp ders saati kendimiz koyuyoruz. Çarpı G iki. İster yazın, isterseniz üzerine tıklayın. G iki. Enter'a bastığımız anda e, ders saati çarpı ortalamayı bulacaktır. Hemen ortalamada yaptığımız şeyin aynısını yapalım. Hücremizin sağ altında bulunan küçük kutucuğa gelip aşağı doğru sürüklüyoruz ve tüm derslerimizin saat çarpı ortalamalarını buluyor. Daha sonra çarpım tablosu, özür dilerim, çarpım toplamını bulmamız gerekiyor. Yani şunların, şurada gördüğümüz sayıların her birini buraya toplamamız gerekiyor. Bu da ders saatini yaptığımız şekilde olacaktır. Yani F X topla tamam diyoruz. Kontrol edelim. H ikiden H on dörde kadar doğru mu? Evet, doğru. Ya da dediğim gibi isterseniz, özür dilerim, tekrar şunu silmemiz gerekiyordu. <clears throat> Şu şekilde seçiyoruz ve tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi bulduk. Son olarak hepimizin merakla beklediği bölüm karne ortalaması. Tabii ki bu notları rastgele yazdım. Ama rastgele yazdığımız bir notun karne ortalamasını ben de merak ediyorum. Aynen saat çarpı ortalamayı bulduğumuz gibi aslında yine biz eşittir yazıyoruz. Çarpım toplamı yani <clears throat> H on beş bölü işaretine basıyoruz ve ders saati toplamına bölüyoruz. Enter dediğimiz anda ise yetmiş dokuz virgül altı diye bir sonucumuz çıkıyor. Bu öğrencimiz, rastgele oluşturduğumuz notlardan oluşan bir öğrencimiz teşekkür alıyormuş. Diyelim ki bir notunu değiştirelim. Din kültürü elli dört değil doksan dört olsun. İlk notu da ikincisi gibi. Tıklıyorum. Ortalaması yetmiş beşe çıktı. Takdir alması için daha çok çalışması gerekiyormuş. Bir notunu daha değiştirelim. doksan yapalım bunu da. Gördüğünüz gibi çok fazla değişmedi. İnşallah sizlerin notları bunlardan çok çok daha iyidir ve hepiniz ailenize takdir belgelerini götürürsünüz. Hepinize tekrardan başarılar diliyorum.